Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars çekiyoruz. Bu arada ben kanalıma ilk videomu bugün yükledim. Yüklenmiş olması lazım birazdan. Ona abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız ve like atın. Atarsanız sevinirim arkadaşlar. Benim tam elli bir tane karakterim var. Kupamı da size göstereyim. on altı bin kupam var. Siz iyice görün. Yani on sekizde on sekiz on altı bin beş yüzde efsane veriyor. Onu, onu açmak istiyorum ama açamıyorum. Daha çok var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tek hesaplaşma oynayacağız. Ben biraz Brawl Stars'ta kötüyümdür. Çok iyi değilimdir. Yüzden kötü oynarsam kızmayın. Arkadaşlar, bu benim ilk Brawl Stars videom. Kardeşimle bir hesap var. Onu da eklerim. Eğer kardeşimle birlikte Minecraft çekmemi istiyorsanız yorumlara bir yazın. Brawl Stars videosu atmamı istiyorsanız iki yazın. Eğer FIFA atmamı istiyorsanız da üç yazın. Ama bunları, bunları yaparken de beğeni atmayı unutmayın yani. Atmazsanız çok fena küserim ama. Atın, tamam mı? Evet arkadaşlar. Uf uf. Evet. Edgar bana saldırıyor ama. Edgar bana saldırıyor. Öldüm be. Hayır be. Bir şey olmaz. Oyunun oyun daha olur öyle şeyler. Heyecanlandım biraz. Karakter değiştireceğim ben şimdi. Arkadaşlar, kardeşimin hesabı da var. Ona da abone olmayı unutmayın. Şu an hangi karakter seçsem bilemedim ki. Max seçeyim. Bu benim mükemmel bir... Ben böylece mükemmel bir Max'ciyim. Ben Edgar'ın bin kupa ama bin kupadan düştü. Orada niye öyle bin kupa yazmıyor diye düşünebilirsiniz ama dokuz yüz elli dört kupaya düştüm. Düşürdüm oynayayım derken. Çok iyi oyuncular geldi. Hatta evet, Grom'u öldürmekle başladık. Dynamike bize bize bomba atıyor ama ne fayda. Şu an ikili iki leşimiz var yani. Şu an kimse bana karşı tutamaz yani.
Hayır hayır hayır. Kaç kaç kaç. Ah be. İkinci maçta da üçüncü oldum. Bu ne be? İyi oynamaya başladım ama artık kötü oynuyorum. Videodan mı böyle oluyor? Bilmiyorum ya. Videoya girmeden önce bir maç attım. O maçta hep birinci, birinci oldum. Çok iyi oynamaya başladım. Birinci oldum. Falan filan. Ama şimdi hiç birinci olamıyorum. Şurada bir şey açılmış. Evet, kupa. Ne? Evet. Buradan bir şey çıkabiliyor karakter karakter. Biliyorsunuz arkadaşlar. Kostüm de çıkabiliyor. Ve parlıyor. Yes. Ve parlıyor. Aline kostüm. Güzel kostüm. Güzel kostümmüş. Bir kere daha açacağım. Evet geldi. Parlıyor. Parlıyor. İlkinde parlıyor. Ve ne çıktı? Ah be, parlamıyormuş. Parlıyor. Bir de parlıyor. Ve sütü kostüm. İki kutudan iki tane kostüm. Çok şanslıyım arkadaşlar bu videoda. Ve bitti. Şu an buradaki iki tane açtım. Grafiti sütü ve grafiti Ali'yi açtım. Bu grafiti Leon'u açmayı çok istiyorum. Başka D J Poco çok iyi duruyor. Uf, D J Poco, Poco çıksa bana güzel olabilir ama. Arkadaşlar ben yeni bir karakter açtım. Pearl. Hiç kostümüm de yok. Alayım mı sence? Bence bir tane alabilirim herhalde. Kaçım var? iki bin yedi yüzüm var. Bunu alayım mı arkadaşlar? Ah be, bir elması tamamla diyor. Tamamlayayım mı? Evet arkadaşlar, alıyorum. Hadi. Alıyorum. Benim çok fazla elmasım var arkadaşlar. Benim kostümümüz hayırlı olsun. İlk kostümümüzü deneyelim. Bu arada bende üç yüz seksen üç tane elmas var yani. Bir tane güzel bir karakter alabiliyorum. Ben de şu karakteri almak çok istiyorum ama ben efsane karakter alacağım. Bu karakteri çok istiyorum. Çıkmasını istiyorum ama. Almak istemiyorum da çıkmasını istiyorum ama çıkmıyor işte. O yüzden bunu yap almayacağım.
Yeni karakter geldi, siz biliyor musunuz onu? Trunk. Bana göre kötü bence. Ben kötü diye biliyorum. Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olduğu için size kostümümü göstereyim. Bir kırmızı kostümüm var. Arkadaşlar bir de bir de böyle sarı kostüm var. Hangisi daha iyi? Bu mu? Bu mu? Bu da güzel gibi duruyor. Başka? Bu da güzel gibi duruyor. Ama yüz kırk dokuz. Bakalım dükkanda acaba kostüm ne var mı? Kostüm, güzel kostüm mü? Yok, bunlar sevmiyorum ben. dört bin, dört bine özel teklif. Oli varmış. beş yüz yirmi dört tamam. Oli. Byron. Finx. Trunk. Falan filan. Bir de burada değişik bir şeyler var. Alayım mı sence? Alayım mı sizce? Hadi kırmızı Rangers. Çok iyi. Kırmızı Brock Rangers'la girelim maçımıza. Bu maçım benim son olsun. Çünkü ben bir maça girdim sadece. Ben benim ikinci videom olacak. İstiyorsanız eğer eğer iki bin beğeni gelirse kardeşimle video çekiyorum. Ve, ve kuzenimin de hesabı var. O kuzenimle de video çekebilirim ama o üç bin beğeni gelirse kuzenimle video çekebilirim. Evet arkadaşlar. Kar duydunuz. Kardeşimle video çekmemi istiyorsanız beğeni bin, iki bin beğeni alırım sizden. Ah hayır. Ah be. Da benim son maçım olsun. Ben iyice yoksa kötü, çok kötü oynamam. Evet arkadaşlar, benim ilk ikinci videom oluyor. Ben bunu atacağım sonra. Görüşürüz.